Mustafa Balbay'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, A K P'nin ömrü. Uluslararası alandan gelen haberler şu sorunun henüz çengelli olduğunu gösteriyor. A K P iktidarının son kullanma tarihi doldu mu yoksa yeniden bir kredilendirme dönemi mi başlayacak? Soru çok çetrefilli. Son on gün içindeki haberleri alt alta koyup devam edelim. Suudi Arabistan Maliye Bakanı, Türkiye, Pakistan, Mısır gibi ülkelerin mali açıdan korunması gerektiğini söyledi. Bu ülkelerde istikrarı sağlamak gerektiğini vurguladı. Rusya Dışişleri Bakanı, Erdoğan'ın ricası üzerine Esad'la görüşmesinin sağlanacağını açıkladı. A B D'deki Halkbank davası A K P iktidarının üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallandırılmaya devam edecek. A B D, bu davada hukuk aramak yerine Erdoğan'ı kontrolünde tutmak üzerine plan yapıyor. Yukarıdaki tablo aklımıza ister istemez A K P iktidarının yola çıktığı günleri getirdi. Erdoğan, hiçbir resmi devlet sorumluluğu olmadan dönemin A B D Başkanı Bush'la görüştü. A B D'ye Irak'ı işgal operasyonunda, kayıtsız şartsız yanında olacak bir Türkiye yönetimi gerekiyordu. Çok sancılı oldu ama öyle oldu. Meşhur bir Mart iki bin üç tezkeresinin T B M M'den geçmemesi ciddi bir sorun yarattı ama devamında şu görüş öne çıktı. A K P iktidarını deliğe süpürmek yerine kullanmaya devam etmek. Deliğe süpürmek, bizim değil, A K P içinde A B D ile ilişkilerden sorumlu kişilerin değerlendirmesi. Benzer durum Avrupa Birliği, A B ile de geçerli. A B, Türkiye'yi kol mesafesinde tutmak istiyordu. Gerektiğinde yumruk atacak, gerektiğinde el sıkacak. Bu da çok sancılı oldu ama öyle oldu. A B, Türkiye'den istediklerini A K P'ye yaptırdı. A K P de iki bin sekize dek A B'yi eldiven ve merdiven olarak kullandı. Pek çok devlet kurumunun içi boşaltılırken gerekçe hazırdı. A B öyle istiyor. Küresel ekonomik yapı genel olarak A K P'den istediğini aldı. Devletin ilaç fabrikaları kapatıldı, çokuluslu şirketler tüm piyasaya hakim oldu. Kağıt fabrikaları kapatıldı, satıldı. Bugün kağıtta dışa bağımlı hale geldik. yirmi bir yılda dışarıdan Türkiye'ye bir trilyon dolar girdi, üç trilyon dolarlık değerimiz yabancıların oldu. Yukarıdaki örnekleri artırmak mümkün. Bugüne gelirsek, uluslararası yapı A K P ile yürüme konusunda kararını vermiş gibi görünüyor. Diyor ki, biz istediğimizi yine de en iyi A K P tipi bir iktidara yaptırabiliriz. Dış destek bir iktidar için önemlidir. A K P iktidarı bunu çok iyi kullandı. Öyle ki dış destek azalınca bile, bizi kıskanıyorlar, deme siyasetini üretti. Perde arkasında söylenelerle perde önünde söyleneler çok farklı oldu. Son not. A K P iktidarı Türkiye'nin çıkarları ile A K P'nin çıkarları karşı karşıya gelince hep ikinciyi tercih etti.
Mustafa Balbay'ın yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.